Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ücretsiz yapay zeka aracı artı bir tıklamayla yüzümüzü göstermeden shorts videoları oluşturacağız. Hem konuşan bir yapay zekamız olacak hem de ona uygun videolar olacak. Ama biz ne metne karar vereceğiz, ne videoya karar vereceğiz. Biz hiçbir şey yapmayacağız. Biz, biz sadece bir kısa metin yazarak bunu halledeceğiz ve ayrıca bu Türkçe yap-, destekli, Türkçe dil desteğiyle. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle size örnek videoyu göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde bir video hazırladım ve hiçbir şekilde ben bu video için metin bulmadım, video bulmadım. Her şeyi bir tıklamayla hallettim. Böyle bir örnek videomuz mevcut. Şimdi öncelikle yapmamız gereken Fliki nokta a i'ye girmek. Şimdi şöyle Fliki yazıyorum ve ilk çıkana tıklıyorum. İlk çıkana tıkladıktan sonra Start for Free seçeneğimiz mevcut. Buna tıkladım. Giriş yaptım ve beni böyle bir yere yönlendirdi. New File diyorum ve video seçeneğini tıklıyorum. Buraya Shorts Video diye başlık ekliyorum ve ben bunu Türkçe istediğim için dilden Türkçeyi seçtim. Create diyorum ve bakın bana böyle bir şey açtı. Sayfa açtı. Settings kısmından ilk öncelikle ben Shorts yapacağım için portre modunu seçiyorum ve kaydediyorum. Şu an portre modundayız. Sol tarafta gördüğünüz gibi bakın ses sistemimiz var. Burada bir Haşim, Hasim ismini seçebiliyoruz erkek, bir de kadın. Ben Emel'i seçeceğim. Bu, bu şekilde dursun. Şimdi ben hiçbir şey yapmadan nasıl video oluşturacağım? Convert seçeneğine tıklıyorum. Video için fikir diyorum. Bakın burada bir dakikalık, iki dakikalık, beş dakikalık, on dakikalık videolar mevcut. Ben buraya bir video fikri yazacağım. Ne yazacağım? Ee, sabahları su içmenin önemi. Bunu yazdım. Tamamen Türkçe. Buraya tıklıyorum ve benim için şu an videodaki içeriği çıkarmasını bekliyorum.
Evet. Şu an benim için çıkardı. Şu an generate yani aa, skin neydi? Gerçekten bazen Türkçelerini hatırlamıyorum. Bakın sabahları su içmenin önemi diye başlık eklemiş. İkinci sahnemiz var. Buraya hiçbir şey yazmamış. Buraya geliyorum. Bakalım. Bakın su içen bir adam. İkinci sahneyi de oluşturmuş. Şimdi ben bu iki tane iki tane şey skin yani ne demek olduğunu yine unuttum. Ha, bu iki sahneyi oluşturdu. Şimdi ben diğer sahneleri oluşturmak istiyorum. Buraya more'a tıkladığımda otomatik diğer sahneyi de oluştur seçeneğine tıklıyorum. Dilediğiniz kadar sahne oluşturabilirsiniz. Ben genelde bu sahneleri nereye kadar oluşturuyorum? Şöyle söyleyeyim. Ne? Metnin, cümlenin biteceğini bildiğim yere kadar. Bakın buraya play dedim. Bu şekilde bunu yaptı. Diyorum ki bir tane daha sahne bana oluştur. Ben tamam diyene kadar sahne oluşturmaya devam edeceğim. Bakın buraya kadar bence yeter, dört sahnelik. Çünkü gününüzü bir bardak su ile başlatın. Bence son cümle için ideal. Play diyorum. Tam bu şekilde dursun. İsterseniz buraya tıklayarak aslında videonuzu değiştirebilirsiniz. Mesela water yazdım. Su ve kilit görseli olmayanlar ücretsiz videolar, onlardan seçebilirsiniz. İsterseniz GIF yapabilirsiniz. Şimdi bu benim için yeterli. Şimdi yapacağım şey buradaki metni ben ortalamak istiyorum. Metnin üzerine tıklıyorum. Bakın pozisyon ortada olsun. Buradan fontunu değiştirebilirim. Fontunun rengini değiştirebilirim. Diyorum ki ben gelebiliyor muyum? Böyle ben sarı font diyorum. Böyle kaldı. Aşağıya iniyorum. Diyorum ki bütün şey sahnelere aynısını oluştur. Sıfırdan bunları tek tek düzeltmemek.
Bunu da yaptıktan sonra bakıyorum. Benim için yeterli. Burada başka bir özellik daha gösterelim. Add layer dediğim zaman burada gördüğünüz gibi picture in picture, yani resim içinde resim ekleyebiliyorum. Yani şuraya sanki konuşan bir insan ekleyebilirim. Hmm. Örneğin spiker gibi Emel'e benzeyecek şöyle woman image kısmına geldim ve image kısmından seçeceğim. Ben bunu seçiyorum. Sanki bu konuşuyormuş gibi bir durum oluyor. Diyorum ki ben bunu istemiyorum. Silme tuşuna basıyorum ve siliyorum. Export diyorum. Buradan izin ver diyorum. Videoyu indirimi indirebilmem için. Şu an bana videoyu oluşturuyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ben içerik bulmadım. Ben görsel bulmadım. Ben videoyu hazırlamadım. Tek yaptığım şey video içerik fikrini koymak ve şuradaki alt yazıları rengini değiştirmek, fontunu değiştirmek. Sadece orada düzenlemeler oluşturdum. Şu an benim için oluşturuyor. İndirmeden önce bana ön izlemesini verecek. Ön izlemesini izledikten sonra ya da izlemeden de indirebileceğim. indirebileceğim. Tamam, bekliyorum. Tabii bu sadece shorts videoları için de değil. Gördüğünüz gibi orada beş dakikalık on dakikalık video seçeneğimiz de mevcut. Normal bir YouTube videosu şeklinde de oluşturabilirsiniz. Ama shorts her zaman daha kısa ve daha basit. Daha çok izlendiğini ben düşünüyorum. Çünkü artık kısa içerikler tüketiliyor. Hep beraber bekliyoruz.
Sizin böyle bir site arayışınız var mıydı? Varsa ya da böyle bir e, şekilde shorts videoları çekiyorsanız faydalı geldi mi? Yorum kısmında yazarsanız hepsine tek tek beğeni atacağım. Sizin peki içerik fikirleriniz neler? Onları da merak ediyorum. Onları da eğer açıklama, yorum kısmına bırakırsanız hepsini tek tek okuyup cevap verebileceklerime cevap veririm. Veremeyeceklerim de hepsi, hepinizinki, hepinizin yorumlarını beğeneceğim. Arada böyle konuşurken tekliyorum. Onun için de kusura bakmayın. Bu kısmı geçebilirsiniz. Yüksek ihtimal bu kısım bir dakika ya da bir buçuk dakika gibi bir e, sürede tamamlanacak. Benim tek isteğim hani hiçbir şekilde videoyu dondurmadan, durdurmadan sizin de bu şekilde olabildiğini, olduğunu görmeniz. Çünkü bazı arkadaşlar bazen videoyu durdurup başka bir yerden videoyu hazırlayıp daha sonrasında bakın işte oldu diyerekten videoyu devam ettiriyorlar. Ben böyle bir problemimiz olmasın diye şu an hiçbir şekilde videoyu durdurmuyorum. Tamamen bütün adımları açık açık burada görebiliyorsunuz. Az kaldı. Herhalde bir otuz saniye içerisinde evet video geldi. Bakayım böyle. Mesela buradaki merhaba kelimesini atabilirdik. Ben atmadım. Burada indir tıkladım ve gördüğünüz gibi benim yazdığım başlıkla videom indi. Bunun için stüdyoya gireceğim. Stüdyoya girmeden önce de Buy Chat'e gireceğim. Yani başlığımı da açıklamamı da ben yapay zekadan alacağım. Buy Chat ne peki? Buy Chat, ChatGPT'nin Çin versiyonu. ChatGPT'ye erişiminiz yoksa bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben genelde video çekerken bunu kullanıyorum. Geldim diyorum ki su içmenin faydası, hatta sabahları su içmenin faydasını anlatan bir video için kısa YouTube başlığı. Bakın çok güzel bir başlık ekledi. Bunu kopyaladım. Buraya oluştura geliyorum. Video yükle diyorum. Ve Shorts diye indirdiğimiz videomuzu seçelim.
Bunu yazdım. Ve diyorum ki bunun için kısa bir açıklama yazar mısın? Bir de YouTube açıklamamızı da buradan alalım. Geldim. Açıklamamı da buraya ekledim. Diyorum ki bana YouTube videosu için etiket yazar mısın? Etiketleri de yazmasını bekliyorum. Bakın burada aşağı inelim. Daha fazla gösterden etiket ekleyin kısmından geldim. Bu şekilde olmuyor. Sabah su virgül sağlıklı yaşam yaşam virgül su metabolizma metabolizma bu şekilde ilerleyerek yazabilirsiniz. Diyorum. Bakalım başka bir değişiklik yapmama gerek yok. Hakları kaldırayım. İleri diyorum. İleri diyorum, ileri diyorum. Herkese açık bir şekilde videomu yayınlıyorum. Ve bitti. Yani ben hiçbir şey yapmadan çok rahat bir shorts videosu çıkarttım ve izlenme alarak abone sayımı da yükseltebilirim. İzlenmelerimi de arttırabilirim. Para da kazanabilirim. Bu şekilde bir sistemi var. Tabii şu an benim gibi sabahları su içmenin şaş- şaşırtıcı faydaları değil. Sizin kendi aklınıza ya da kanalınıza uygun bir biçimde videolar oluşturabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.